Evet arkadaşlar, sizinle beraber arkadaşlar Akinator'a kendimi soracağım arkadaşlar. Bilemeyeceğini çok eminim ama bir denemek istiyorum arkadaşlar. Karakterim bir erkek mi? Evet. Karakterin yabancı mı? Herhalde değil yani. Hayır tabii ki. Karakterim bir YouTuber mı? Evet. Karakterin Enes Batur'la ilgisi var mı? Enes Batur'la ilgim yok herhalde. Bazen ilgim ama yok. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Karakterin Roblox ile ilgisi var mı? Bayağı var. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Her videomda değil ama arkadaşlar, bazı videolarımda gösteriyorum yani. Karakterin saç bandı mı taşımakta? Hayır. Karakterin YouTube'da 1 milyondan fazla abonesi var mı? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Evet, kendi kendine tanıyor. Karakterin kuzenin mi? Hayır. Karakterin adı senin adınla aynı mı? Evet. Karakterin memleketi Gümüşhane mi? Hayır. Karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Evet arkadaşlar. Karakterin Muğla'da mı yaşıyor? Hayır. Karakterin motosiklet kullanıyor mu? Hayır. Hayır. Evet, sen de. YouTube kanalımı niye göstermiyor bu ya? Kendini mi düşünüyor orada? Evet. Evet arkadaşlar şimdi. Evet diyeceğim. Kendim çünkü. Tamam. Standart olmuş. Evet arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar reklam vardı ondan dolayı. Tekrar oynayacağım. Bu sefer arkadaşlar Borolo'yu tanıyanlar vardır öyle bir geldi. Minecraft oynayan birisi. Karakteri yani onu öğrettim. Karakterim bir YouTuber mı? Karakterin erkek mi? Evet. Hayır. Karakterin Enes Batur'la ilgisi var mı? Bilmiyorum. Karakterin kız kardeşi var mı? Bilmiyorum. Karakterin evli mi? Hayır. Karakterin adı yabancı mı? Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Arkadaşlar az önce yabancı falan dedi ya, anlamadım yani. Yabancı mı bilmiyorum. Karakterin Orkun Işıtmak ile bir videosu var mı? Hayır. Karakterin bir PUBG oyuncusu mu? Hayır. Karakterin Minecraft videosu çeker mi? Evet. Karakterin gözlük Allah buldu.
Hayır. Karakterin kötülerle mücadele ediyor mu? Evet. Karakterin özel güçleri var mı? Evet. Karakterin özel bir gücü var mı? Bilmiyorum. Karakterin süper güçleri var mı? Herhalde var. Yok. Bu bir aratacağım o zaman. Süper güçleri var. Bobby'nin de. Karakterin süper güçleri var mı? Herhalde. Karakterin yıldırımı kontrol edebiliyor mu? Karakterin yıldırımı kontrol edebiliyor mu? Hayır. Karakterin hiç ihanet uğradı mı? Tabii ki. Karakterin kılıç mı kullanmakta? Evet. Karakterin savaşır mı? Evet. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Evet. Buldu herhalde. Boralo. Evet arkadaşlar, bu kadar kolay mıydı? Yani bu kadar kolay olacağını hiç düşünmüyorum dedim. Hadi Bobby'yi aratalım. Boralo izleyenler onu da biliyordur. Evet. Tamam. Aa hayır. Hayır, durduracağım hadi. Evet arkadaşlar, geldim. Bir dakika kapatayım şunu. Tamam. Bobby'yi aratacağım. Karakterin kız mı? Karakterin bıyık mı? Karakterin bir Türk mü? Hayır. Karakterin bir oyundan mı? Evet. Karakterin Minecraft. Bak hemen biliyor. Karakterin turuncu saçlı mı? Evet, Bobby'yi buldum. Karakterin özel güçleri var mı? Tabii ki var. Evet. Karakterin kırmızı saçlı mı? Chris'e yöneldi bu şimdi de. Hayır. Karakterin dev mi? Hayır. Ha, buldu. Bobby 1545. Nasıl buluyor bu? Chris 1545'i aratalım. Ya da ne aratacak arkadaşlar? Bir tane karakter vardı. Arkadaşlar adını unuttu. Neyse. Neyse Chris 15. Kevin 1545 ya. Kevin 1545. Evet, doğru bildi. Her şeyi biliyorsun sen de. Bekle durdurayım arkadaşlar, yine reklam çıkacak. Evet arkadaşlar, geldik. Kevin 15 karakterin ya ne alaka?
Hayır. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır ya. Süper kahraman mı? Herhalde değil. Herhalde. Karakterin Mucizevi Uğur Böceği çizgi filminde. Hayır. Evet arkadaşlar, bundan sonra Cassandra'ya yapacağız arkadaşlar. Hayır. Karakterin bir oyundan mı? Evet. Karakteri sen mi kontrol ediyorsun? Hayır. Karakterin bir korku oyundan mı? Hayır. Karakterin Minecraft'tan mı? Evet. Karakterin mavi mi giyiniyor? Hayır, hayır herhalde. Hayır. Karakterin turuncu saçlı mı? Hayır. Karakterin kötü biri mi? Şu anda evet. Şu anda evet. Karakterin vahşi bir ormanda mı yaşamakta? Hayır tabii ki de. Karakterin Rus mu? Bilmiyorum. Karakterin erkek kardeşi var mı? Yok herhalde. Herhalde değil. Karakterin ismi uzun mu? Chris 1545. Hayır, çok uzun değil. Karakterin beyaz mı? Hayır. Karakterin kadın mı? Tabii evet. Karakterin kötü mü? Evet. Karakterin Alex rolünde oynadı mı? Hayır. Herhalde değil yani. Karakterin Rusça akıcı konuşuyor mu? Hayır. Bilemeyecek herhalde. Karakter Minecraft. Aha, şimdi bilebilir. Karakterin siyah saçlı mı? Hayır. Karakterin saçları turuncu mu? Hayır. Ya hayır, bunun hiçbir alakası yok. Karakterin sıkça şapka takar mı? Hayır. Karakterin kardeşi var mı? Evet. Bildi mi lan? Anna 15.45'i bildi arkadaşlar. Kevin 15.45'i bileceğine Anna'yı bildi yani. Ana lan. Beyaz saçlı mı diye sormuş muydu arkadaşlar? Ben Chris'i aratıyorum sanıyorum ya. Bir dakika. Borolo karakteri yazıyor hatta. Vallahi arkadaşlar. Bu sefer de arkadaşlar Dave 1545 aratalım. Çok şeylerini bilmiyorum ama Dave 1545'in arkadaşlar. Ondan dolayı kötü aratabilirim. Hadi başlayalım. Bekle arkadaşlar. Şimdi şey çıkacak. Ya da ben bir interneti kapatayım. Öyle olacak mı? Oluyorsa şey yapalım.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Ya yine çıktı.
Wanna know why she is so rich?
Neyse. Videoyu kapatmayacağım bu sefer. Tekrar oyna. Tamam. Oku. Uygulamayı beğendim, hayır. Oyna hadi. Nasıl? Hem internet lazım yine. Neyse arkadaşlar gelsin internet. Geldi mi? Hadi gelsene. Dünyadaki bütün ağları kayıt, tamam. Oynayalım arkadaşlar. Karakterim bir YouTuber mı? Hayır tabii ki de. Arkadaşlar tam şimdi aklıma geldi. Kodman'ı aratmam lazım. Karakterin turuncu saçlı mı? Hayır. Karakterin kötü mü? Evet. Karakterin saçı var mı? Evet. Hayır. Hayır. Karakteri mavi mi giyiniyor? Hayır. Karakteri Minecraft'tan mı? Evet. Karakterin kırmızı saçlı mı? Saçı yok onun. Hayır. Karakterin kız mı? Hayır. Kardeşi var mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin Rus mu? Hayır. Karakterin gözleri kırmızı mı? Evet. Karakterinin bir asası var mı? Hayır. Karakterin beyaz mı? Hayır. Karakterin boyu uzun mu? Hayır. Aa, bu Billy için uzun dedi herhalde. Karakterin sürekli kırmızı mı giyiniyor? Evet. Karakterin hacker mı? Evet. Ha, buldu. Karakterin yönetici mi? Herhalde değil. Karakterin zaman zaman siyah mı giyin? Karakterin her zaman siyah mı giyiniyor? Evet. Karakterin genelde sevilmez mi?
Herhalde. Karakterin göz rengi kırmızı mı? Evet. Karakterin kahverengi saçlı mı? Hayır. Karakterin örümceklerle bağlantısı var mı? Hayır. Ne alaka ya? Codman herhalde. Bu oldu. Ama bu Codman değil. Bu Codman'e çok benzemiyor. Doğru bildi. Evet. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Görseniz de.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Wanna know why she is so rich? Try downloading this app. This is an app that can get Robux for free.
Arkadaşlar neyi artabiliriz? Evet arkadaşlar şimdi Borolo'yu izleyen bütün herkes yorumlar açıksa şu anda, yani açık olabiliyorsa arkadaşlar yoruma yazsın. Tekrar sorma. Ne sorabiliriz arkadaşlar? Hadi. Borolo'yu sorduk herhalde. Evet, Borolo'yu sorduk. Hadi Chris'i soralım. Karakterin turuncu saçlı mı? Hayır. Karakterin kötü mü? Evet. Karakterin Rus mu? Hayır. Karakterin saçı var mı? Evet. Karakterin mavi mi giyiniyor? Hayır. Karakterin Minecraft'ta mı? Evet. Karakterin kırmızı saçlı mı? Evet. Karakterin kardeşi var mı? Evet. Karakterin ünlü bir erkek kardeşi var mı? Hayır. Karakterin erkek kardeşi var mı? Hayır. Karakterin Türkçe mi konuşuyor? Hayır. Karakterin dev mi? Hayır. Karakterin uzun kızıl saçları var mı? Evet. Karakterin Alex rolünde oynadı mı? Bilmiyorum. Karakterin 16 yaşında mı? Bilmiyorum. Karakterin Selçuklu İmparatorluğu ile ilgisi var mı? Evet var ya, var var. Evet çok var ya. Hayır. Karakterin ezeli bir düşmanı var mı? Tabii ki var, Borolo. Karakterin görünmez mi? Hayır. Brianna mı? Diyecek. Karakterin bir asası var mı? Bilmiyorum. Belki olabilir. Başka bir zaman ama şu anda asası. Karakterin saç rengi siyah mı? Hayır. Karakterin yeşil gözlü mü? Herhalde. Karakterin bir oyunda mı? Evet. Bildi herhalde. Karakterin konuşabiliyor mu?
Evet. 40 15 45. Ben bunun bütün anla 15 45'i de bildi. Şimdi arada bir tek bir şey. Earl 15 45 Earl E neyse onu işte. Evet. Yine. Ya bu ne alaka ya? Evet. Evet. Hayır. Karakterin turuncu saçlı mı? Hayır. Karakterin kılıç ile mi savaşmakta? Hayır. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin Türkçe mi konuşuyor? Hayır. Karakterin Minecraft'ta mı? Evet. Karakterin erkek kardeşi var mı? Bilmiyorum. Karakterin saçı var mı? Herhalde erkek kardeşi de var. Dave 15 45 herhalde. Ama kardeşim onu da bilmiyorum. 15-45'lerden ama. Karakterin saçı var mı? Evet, tabii var. Karakterin kötü mü? Evet. Karakterin beyaz gözlü mü? Bilmiyorum. Karakterin gözleri kırmızı mı? Hayır. Ama onu da bilmiyorum. Karakterin bir maske mi takıyor? Hayır. Karakterin bir asası var mı? Herhalde var ya. Yok yok. Yok yok. Herhalde yok. Herhalde yok. Karakterin hacker mı? Hackerlık yapıyor mu lan o? Hayır. Ha. Karakterin dev mi? Hayır. Karakterin öldükten sonra diriltildi mi? Hayır. Karakterin Rus mu? Hayır. Karakterin bilim insanı mı? Hayır. Olabilir. Karakterin saç rengi siyah mı? Hayır. Karakterin uzun kızıl saçları var mı? Hayır. Karakterin yazmayı biliyor mu? Evet. Karakterin siyah saçlı mı? Hayır. Karakterin beyaz saçlı mı? Evet. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Bilmiyorum. Karakterin mavi mi giyiniyor? Herhalde. Karakterin bıyıklı mı? Bilmiyorum. Karakterin kötü adam mı? Evet. Karakterin kahverengi saçlı mı? Hayır. Karakterin yıldırım roketi kontrol edebiliyor mu? Evet. Bildi mi? Earl 15 45.
Bütün Minecraft efsanelerini biliyor. Evet. Arkadaşlar bu kadar yeter yani. Bütün şeylerini yaptık arkadaşlar. Yani bir tane de Dave 1545 yapalım arkadaşlar. Earl 1545 az önce yaptık. Şimdi Dave 1545 yapalım. Bu da son olsun arkadaşlar vallahi yani. Kendimi sordum, Borala'ya sordum. Yani son şu anda bir tane kaldı. Bunu yaptıktan sonra bir tane kalıyor herhalde. Minecraft efsanesi yok yok. Bir tane daha bayağı var, bayağı. Ama şu anda benim hatırladıklarımdan bir tane kalıyor. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar. Onu da yapmayacağım. Başka bir gün yaparım. Karakterim var mı giyiniyor? Hayır. Karakterin kötü mü? Evet. Karakterin boyu uzun. Hadi Billy yapalım. Karakterin mor gözlü mü? Bilmiyorum. Karakterin Minecraft'tan mı? Evet. Karakterin yazmayı biliyor mu? Evet. Karakterin Türk mü? Minecraft efsanesi. Türk Minecraft efsanesi. Ya da Turkish Minecraft Legends. Hayır. Karakterin saçı var. Hayır. Karakterin gölgelerle ilgisi var mı? Ne alaka? Hayır. Karakterin bir asası var mı? Hayır. Karakterin beyaz mı? Evet. Karakterin gözleri kırmızı mı? Evet. Karakterin Rus mu? Hayır. Karakterin dev mi? Hayır. Karakterin sen uzun bacak. Abi bildi herhalde. Karakterin uzun boylu mu? Evet. Karakterin bir sesi var mı? Hayır. Karakterin demirden mi? Hayır. Karakteri bilmiyorum. Karakterin oyuncu mu? Evet. Karakterin etrafındakilerden biri sihirli güce sahip mi? Herhalde. Karakterin asa kullanıyor mu? Hayır. Karakterin ismi uzun mu? Billy. Hayır. Hayır. Karakterin siyah renkte mi? Hayır. Karakterin Rusça akıcı konuşabiliyor mu? Hayır. Karakterin Rus'ta mı yaşıyor? Bilmiyorum. Bildi mi? Muazzam nadir karakter. Tebrikler, bu senin ilk nadir karakterin. Ne be? Karakterin ücretsiz göster. Binni. Binni mi? Minecraft karakteri. Binni değil o. Billy değil mi? Binni de olabilir. Hadi Dev 1545'i de yapalım şimdi arkadaşlar. Ha, evet herhalde yani. Silver geldi. Şimdi bir tane hayır sağ.
Uf, şimdi arkadaşlar bir devi yapalım. Dave çok merak ediyorum. Dave acaba yapabilecek mi? Kişileştirebilirim. Param gitmeden kişileştirmeye başladım. Al sana meydan okuyorum. Oyna. Evet arkadaşlar, karakterin saçı var. Evet. Karakterin maymun geliyor mu? Hayır. Karakterin kardeşi var mı? Evet. Karakterin kırmızı saç mı? Hayır. Karakterin turuncu saç mı? Hayır. Karakterin Türk mü konuşuyor? Hayır. Karakterin kılıç ile mi savaşmakta? Hayır. Karakterin saç rengi siyah mı? Evet. Karakterin ünlü bir erkek kardeşi var mı? Hayır. Karakterin Minecraft'tan mı? Evet. Karakterin erkek kardeşi var mı? Hayır. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin gözleri kırmızı mı? Hayır. Karakterin kötü mü? Evet. Karakterin beyaz gözlü mü? Bilmiyorum. Karakterin boyu uzun mu? Hayır. Karakterin özel gözlere sahip mi? Hayır. Karakterin hacker mı? Hayır. Karakterin öldükten sonra diriltildi mi? Hayır. Karakterin bir maske takıyor mu? Hayır. Karakterin ünlü bir kardeşi var mı? Hayır. Karakteri yazmayı biliyor mu? Evet. Karakterin Rus mu? Hayır. Karakterin kel mi? Hayır. Karakterin dev mi? Hayır. Karakterin gerçekte hayatta var mı? Hayır. Karakterin Notch ile bağlantısı var mı? Bilmiyorum. Karakterin bilim insanı mı? Hayır. Karakterin konuşur mu? Evet. Karakterin uçabiliyor mu? Hayır. Brian mı? Bu nasıl bir şey arkadaş? Minecraft efsanesinde Brian diye bir şey var mı? Ben düşündüm arkadaşlar. Zaten bulamayacaklar arkadaşlar. Video bitsin arkadaşlar artık. Hayır. Bildikleri şu kadar arkadaşlar. Devam 545 Red Cat KK Minecraft Creeper Pasta Borola kalan Minecraft Zeus. Bu ne? Ha. Cadı, El Harko, Ivo, L1545, Beggar, Video Select arkadaşlar.
Ne yapıyorsun? Kimle konuşuyorsun? Ben sizin kadar genç değilim. Dur. Kimle konuşuyorsun?
Evet arkadaşlar şu kadar. Bir de ben varmışım arkadaşlar. Kevin 1545, Carl Sesberg falan arkadaşlar. Burada El Harkos ama bu iyi.
Evet arkadaşlar, videoyu ben kapatıyorum. Bay bay.